Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. dokuz Tower of Hell'de kutu açacağız. dokuz bin beş yüz kırk bir param var. Hadi başlayalım. İlk kutuyu açtım. Black Trail çıktı. İkinci kutuyu açtım. Üçüncüyü açtım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Evet arkadaşlar, param bitti. Bir sürü şey çıktı. Bir, bu parlama çıktı. Sonra bakın şu parlama çıktı. Şu duman çıktı. Bir de şu beyaz duman çıktı. Şu black trail çıktı. Bir de bir sürü başka trail çıktı. Evet arkadaşlar. on bin parayı harcadık böyle. Mutlu muyum? Evet. Yine biriktiririm. Merak etmeyin. Görüşürüz. Bir dahaki kutu açılımında görüşürüz.